Merhaba arkadaşlar, hep yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ondan önce bir şey belirtmek isterim. Bugün son bölümümüz, evet artık. Bugün 8000 kupa oluyoruz ve Clash Royale serimizin son bölümüne gidiyoruz. Bugün bu seri iki bölümlük oldu. Biraz kısa oldu, pardon, yani başka seriler illa çekeceğim. Neyse arkadaşlar, ondan önce ilk bir ödüllerimizi toplayalım. Bakın buraya ödül gelmiş, ne güzel. Açalım çıkacak. Tamam güzel, içinden altın çıktı. Severim ben altın zaten. Çok da lazım oluyor. Bu arada bir tane de burada tomluğumuz var. Ben bunu çok uzun zamandır belki yükseltmek istiyorum. Yükselttik abi sonunda tomluğumuzu. Evet arkadaşlar, o zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Rakibimize önce bol şans dileyelim. Tamam, fıçıyı savunduk. Rakibe bol şans dedik ayıp olmasın diye. O demedi ama sıkıntı yok. Biraz kuru oldu ama neyse. Şuradan hemen arkadaşlar hızlıca korumalar bastı o da. Haydut'u görünce. Tamam, buradan büyücü basalım ve top basmayacağım ya. Top böyle rakibin birincisi falan varsa, çünkü önde destesi birazcık şeye benziyor. Son zamanların yeni destesi vardı böyle bir tane. Ben videoya koyarım. O desteğe çok benziyor mesela. Hatta aynısı da direktman olabilir. Çünkü evet cadı da var sanırım aynısı. Çok barzo bu deste. Elit Barbar destesi diye biliyorum ama olmayabilir. Şimdi arkadaşlar ben burada yavru ejderhadan çok daha çok top dikmek istiyorum. Yani top daha sağlam gözüktü şu an bir gözüme. Hem elimden zaten çıkarmak istiyorum. Fazla da iksir harcamak istemiyorum. İki yönlü tasarruf. Şimdi abi bizim Pekka'mız var. Cadısı çıktı. Koruması çıktı. Valkürü çıktı. Bence hem Pekka'ya anti olan 3 tane şey de çıktı elinden. Oo bak bize iksir harcatmaya çalışıyor. Güzel hamle. Ama olsun, büyücümüz de şu an elinde şu an cadısı yok. Cadı döndürmesi lazım Pekka'yı savunmak istiyorsa. O yüzden hemen böyle alelacele Pekka'yı bastım ki hemen böyle cadıyı son saniye falan döndürebilsin. O Pekka ile yani rakibi darlayabildiğimiz kadar darlayalım. Evrimli Pekka geliyor zaten bir dahakine. Eyvah ya, korumaları hangi yere döndürürsen. Ruh attı. Evet, o top bizi çok sıkıntıya soktu ama olsun. Güzel topu döndürdük ve Haydut oraya zıpladı. Çok güzel ya Haydut. Arkadaşlar Haydut gerçekten çok sevdiğim bir kart zaten. Eskiden de çok severdim Haydut'u. Şu anda da ayrı bir seviyorum yani, oynuyorum. Evet güzel, rakip ağlıyor. <laughs> Rakibi birazcık daha ağlatmak için toksik emoji basmayacağım. Maçın sonuna da basacağız toksik emojiyi. Çünkü rakip hem bize bol şans hem de ağladı. Yani biraz zoruma gitti. O yüzden maçın sonunda emoji ben basarım. 2x'e bu arada zaten geldi. Hemen Pekka ile çıkalım. Yani 2x ben sınırsız iksire yakın bir şey görüyorum. 3x'e yakın yani. Şimdi evet büyücü 15 level, o yüzden hiç korkmadan basıyorum direktmen. Top çok sıkıntı. Topu direktman gerekirse böyle bir oklar gibi bir şey atıp. Oo bak direktman bu rakip cadının yolunu yapıyor yalnız ha. Direktman şeyi öldürmeye başladı. Orada yaptığı hamle çok zekice bir hamle. Pekka'yı hızlı eritebilmek için cadıyı korudu. Evet şimdi fıçı her türlü zaten yiyeceğiz. Bu adam ne yapıyor? Tamam Pekka'yı atacaktım ama şu an burada yapabileceğim aynen başka bir hamle yok. O yüzden ben harcayayım dedim ben de. Rakip ikinci cadıyı yaptı. Yani cadıya o kadar anti kartımız var. Ama cadı gene gözümü çok korkutuyor yani. Çok güçlü ya.
Allah'tan evrimin cadısı yok vallahi. Maçı bize zehir ederdi. Şu an bir eşleşme onda. Yani korumaları var. Cadısı var. Topu var. Yani bizim tamam genel rakibe fıçıya falan antimiz var ama onun dışında bu eşleşme rakipte bence. O yüzden yani bu maçı kazanırsak çok iyi olacak. Yani en azından bizim açımızdan. Şimdi alan hasarı vuracak o büyücü. Mükemmel. Büyücü cadıları da paketledi. Şimdi artık tamam, rakip alev topu vurarak sadece şey yaptı ve eyha. Ah be, neyse abi ben artık arkadan bir Pekka çıkayım Pekka'yla. Pekka'nın ben yolunu yapmaya başladım. Tamam, mükemmel bir tomruk. 5 iksir 7. Yani korumaları da sayıyorum. Aa, rakip cadıyı bilerek mi o tarafa doğru attı? Rakip de herhalde şuradan baskı yapacak. Diğer taraftan. Ya şu an onun yolunu kuruyormuş gibime gelmeye başladı. Tamam, büyücüye alev topu zaten gelecekti. Tamam, o cadıyı da hemen öldürelim. Yok abi, rakip vurdurtmuyor yani, öyle bir savunması var ki. Yani cadıyı geçsek topu, topu geçsek cadıyı geçemiyoruz. Şöyle hemen tamam, o tuttu, güzel. Fıçıları zaten arkaya da atsa yemiyorum. Ah be, cadıyı da attı. Şimdi işimiz daha da zor. Ya aslında desteğe büyük bir önem. Mesela şurada yıldırım olsa şimdi çok işimize yarayacak. Niye? Hem topu hem Valkyrie hem de cadıya mesela aynı anda atabilecektik ama yıldırımımız yok. Yani o yüzden hiçbir şey yapamıyoruz. Bir dakika ya, ben şöyle çaktırmadan bir büyü atayım böyle. Ya büyülerin o çok güzel aslında. Büyü de hoşuma gitti. Tam fıçıya da artık tomruğu saklayalım. Tomruğu hayatta atmam. Büyücü biraz geç gelecek ama olsun. Pekka ikinci Pekka hemen. Tamam, belliydi fıçı geleceği. Sola attı. Bak rakip de büyünün yolunu yapmaya başladı. Son saniyeler vurduk vurduk vuramadık, çok sıkıntı. Tamam vur artık Valkyrie, odaklanma, vur. Hadi vurmamız lazım, hadi bak son saniyeler. Orada pek odaklanmasa belki de maçı kazanacağız. Tamam, bir şey olmaz. Çok çok da sıkıntılı durumda değiliz. Son 10. Ya maçı kaybettik ya. Zaten eşleşme rakipteydi ama. Çok zor ya buradan dönmek. Yani harbi bitti ya. Ama ilk maçı kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. O zaman hemen ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. İlk maç biraz talihsiz oldu yani kötü bir olay yaşadık. Eşleşme rakibin tarafındaydı ve zaten rakip de anti olduğu için yani bu eşleşmede bence zorlandığını bile düşünmüyorum. Kazandı. Tebrikler. Ama şimdi hemen Pekka'nın yolunu kurarken rakip de bize engel oldu. Evet. Çok kötü hasar yiyeceğiz bunun. Hatta belki de o kuleyi bırakabilebilirim. Ciddi diyorum. Şu an acayip kötü hasar yiyeceğiz bence. Bari yavru ejder yetişsin de bir Pekka'ya niye kasırga attın? Bence 3 iksir boşa attı. Maçın başına ama kötü hasar yedik ya. Bu hasar yemeye değmezdi. Tamam, o şövalye oraya yetmez. Biliyorduk zaten bir atak geleceğini ve evet.
Rakibi yakaladık. Yani gerçekten var ya, ikinci maçı da yenilseydim çok kötü olurdum yani. 3 taç gelir mi? Güzel yakaladık rakibi PK'mızla. Yalnız var ya, Pekka'nın yolu geldi ve evet arkadaşlar 3 taç attık. Gerçekten bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. İlk maçın telafisini yaptık. Evet, ikinci maça hemen geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, kaydı biraz geç açabildim. Arkadaşlar 3. maça geçtik. Bu arada büyücü güzel vurdu ya. Pardon, kaydı biraz geç açabildim. Yani sizlerden bu durum için özür diliyorum. Büyücü gerçekten çok güzel vurdu ve kuleyi almaya çok yakınız. Maç başı çok güzel başladık. Bir pek hata yapmıştık arkadaşlar. Hadi bir tane yavru ejder atıyorum. Maçı lütfen bırak ya. Vallahi uğraştırma bak. Hadi 3. maçımızı güzelce atlatalım. Ve 4'e geçelim derken <laughs> yavru ejder kuleye vurdu. Toksik olmayı sevmem ama bravo be kankam be. Çok güzel küçük prensi. <laughs> Nasıl dağılıyor, nasıl dağılıyor. <laughs> Yani gel. Eyvah dur. Şuna hemen bir top. Güzel pek atacağımızı veya büyücü atacağımızı zannetti. Şöyle maçı kazanmış anlamında bir emoji atalım. Rakibin bu arada seviyeleri biraz düşük. Yani onu fark ettim. Neyse ya, bu bizi ilgilenmez. Biz maç kazanıyoruz sonuçta. Beni ilgilenmez bana. Bu maçı 2x gelmeden bitirmek istiyorum. Hemen yani kısa bir maç olsun diye. Evet, Haydut öldürdü. Çok güzel. Şimdi hemen büyücü atacağız. Büyücüyü Pekka'nın arkasına çok severim zaten büyücü. Bu ikiliyi yıllardır da kullanırım. Clash Royale'in 6 yıllık oyuncusuyum. 6 yıldır da bu ikiliyi her zaman atarım. Pekka, büyücü. Yani bunu var ya çok severim. Bunu ben severim de rakip de Pekka attı. Rakibin ben Pekka'sının olduğunu bilmiyordum açıkçası. Rakibin Pekka'sı yani bir zahmet olursun. Kulesi vuruyor çünkü. Tamam ya, o Pekka bir şey yapmaz ama bizim Pekka'mız yedi. Neyse abi, ben 50 saniye boyunca savunma yaparım ki. Rakip böyle maçı salmayarak maçı kazanabileceğini zannediyor ya, çok yazık ya valla. Ben 50 saniye boyunca savunma yapabilirim ki kanka yani sana. Bir de senin desen güçlü de değil. Meta'da da olan bir deste de değil. Bak Elit Barbar atıyor. Yani yaptığı hamleyi görüyor musunuz yani? Çok toksik oyuncu var ya Clash Royale'de. Gerçekten bu da onlardan bir tanesi işte. Ya şu yaptığı mesela normalde bir atak, mesela bir 2.6 oyuncusu bunu savunmakta acayip zorlanır. Niye? Destesem çok iyi bir deste. Tamam yani yalan yok. 2.6'nın da böyle gıcık kartları var ama hem deste skill deste hem de böyle mesela böyle şeyleri savunmakta mesela bazen zorlanabiliyor 2.6. Bizim destemiz böyle tam şey ya. Toksik demeyeyim. Yani şimdi tamam kendi destem diye övüyormuşum gibi gözükmesin ama bizim destemiz biraz şey gibi böyle. Hem toksik hem de toksik değil. Ortada bir deste ama bu rakibin destesi mesela Elit Barbar çok toksikti. Neyse maçı kazandık. Dördüncü maçımıza hemen geçelim. Arkadaşlar ben siz biraz maç yaptım ve son 82 kupaya kadar geldim. Arkadaşlar son maçımız, bu maçı kazanırsak evet arkadaşlar hedefimize ulaşıyoruz. Ve arkadaşlar 8000 kupalık bir rakip geldi şu an karşımıza. Yeni arenadaki şeymiş gibi geldi bana. Rakibe bol şans dilerim ve emojimi de atayım. Bu rakip ciddi bir rakip gerçekten. Evet, o da hemen teşekkür etti. Yani seviyeli bir oyuncu olduğu bir kere pinlerinden, rozetlerinden belli. Dereceli olan bir oyuncu. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım. Destesini zaten biliyorum. Yani emojilere destesini, kartlarını koyduğu için destesini tahmin etmek zor olmuyor. Şimdi evet rakip geldi bu arada.
Büyücüyü koruyalım hemen. Tomruk tomruktur. Evet, büyücüyü koruduk. Haydut geldi. Bu adamın destesi şey böyle domuz binici diye biliyorum. Cellat domuz binici. Ama desteği büyücü eklemiş. Normalde bu destede büyücü olmaz. Ve domuz binici olur. Yani cellat domuz binici olur. Madenci. Desteğiyle alakası bile yok. Ama neyse. Ya arkadaşlar böyle meta destelerini çok değiştirenler oluyor yani. Hiç böyle desteği kestiremiyorsun. Yani artık hani o yüzden çok şey yani deste hakkında yorum yapmayacağım. Çünkü desteği <laughs> yanlış falan bilirsem yani gerçekten sonrasında patlıyorum yani. O da rakip desteği hem oyun bakımından patlıyorum çünkü sonuç olarak şey oluyor yani. Rakibin desteğini yanlış bildiğim için yanlış yerde yanlış kartı atıyorum. Sonra da elimizde yanlış kart olunca da patlıyoruz. O yüzden yani rakibin destesini biraz oynayarak öğrenmeye çalışacağım. Ama ben sabırsızım ya. Pekka'yı basıyorum hemen yani. Maçlarda da böyleyim. Rakibimin Valkür'ü var. Hemen Pekka'nın arasını açacağını biliyorum çünkü. Hemen büyücüyü bastım. Bakın bir tahmin gelmedi Valkür. Tamam, en azından o büyücüyü garanti alsın. Güzel. Büyücü öldü. Rakip ne yapacak? Tamam, Tomruk zaten gelecekti. Evet, Valkür gelecek şimdi onun ortasında. Ya nasıl da biliyorum. Arkadaşlar bunlar artık öyle hamleler ki çok belirlenmiş ya. Yani çok belli, acayip belli. Onun ortasına Valkür geleceği mesela acayip belli. Ve evet, maçı sanırım arkadaşlar kazandık. Yani son kuleyi aldık yani. Maçı kazanmama çok düşük bir ihtimal. Maçı kaybetme ihtimalimiz çok düşük. Eyvah ya, yanlışlıkla Pekka attık. Ay mini Pekka. Tamam ya, ben yani kaç saniye kalmış? Tamam. 54 saniye boyunca full savunmadayız. 54 saniye sonra bu serinin de sonuna geliyoruz. Rakip maçı mı bıraktı? Bir atayım bakayım arkadan Pekka. Maçı bıraktıysa hemen 3 taç atıp geleceğim çünkü. Evet, rakip maçı bırakmış. Arkadaşlar yani son maçımızı da kazandık. Bugün bir tane maç kaybettik. Biraz talihsiz oldu ama olsun. Onun dışındaki tüm maçlarımızı kazanmayı başardık. Arkadaşlar gerçekten yani videonun kapanışını böyle yapayım. Ben bu videoda acayip eğlendim. Siz de eğlendiyseniz ve böyle serileri seviyorsanız like'ınızı, abonenizi alırım arkadaşlar. Evet, bu seriler için gerçekten çok fazla emek veriyorum, uğraşıyorum. 3 taşımızı aldık bu arada. İyi oyuncu diyelim. Ya, teşekkürler dedim yanlışlıkla. Arkadaşlar şöyle hemen bir geçelim. Bakalım. Evet, sanırım olduk. Ve evet, 8900 yeni arenaya ulaştık. Bir hemen SS alayım. Güzel, hemen yeni arenaya ulaşmamızın şerefine. Şöyle hemen kutumuz var. Onu da hemen açalım. Güzel. 600 altın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni serilerde görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar ben siz biraz maç yaptım ve son 82 kupaya kadar geldim. Arkadaşlar son maçımız, bu maçı kazanırsak evet arkadaşlar hedefimize ulaşıyoruz. Ve arkadaşlar 8000 kupalık bir rakip geldi şu an karşımıza. Yeni arenadaki şeymiş gibi geldi bana. Rakibe bol şans dilerim ve emojimi de atayım. Bu rakip ciddi bir rakip gerçekten. Evet, o da hemen teşekkür etti. Yani seviyeli bir oyuncu olduğu bir kere pinlerinden, rozetlerinden belli. Dereceli olan bir oyuncu. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım. Destesini zaten biliyorum. Yani emojilere destesini, kartlarını koyduğu için destesini tahmin etmek zor olmuyor. Şimdi evet, rakip geldi bu arada.
Büyücüyü koruyalım hemen. Tomruk tomruktur. Evet, büyücüyü koruduk. Haydut geldi. Bu adamın destesi şey böyle domuz binici diye biliyorum. Cellat domuz binici. Ama desteği büyücü eklemiş. Normalde bu destede büyücü olmaz. Ve domuz binici olur. Yani cellat domuz binici olur. Madenci. Desteğiyle alakası bile yok. Ama neyse. Ya arkadaşlar böyle meta destelerini çok değiştirenler oluyor yani. Hiç böyle desteği kestiremiyorsun. Yani artık hani o yüzden çok şey yani deste hakkında yorum yapmayacağım. Çünkü desteği <laughs> yanlış falan bilirsem yani gerçekten sonrasında patlıyorum yani. O da rakip desteği hem oyun bakımından patlıyorum çünkü sonuç olarak şey oluyor yani. Ve rakibin desteğini yanlış bildiğim için yanlış yerde yanlış kartı atıyorum. Sonra da elimizde yanlış kart olunca da patlıyoruz. O yüzden yani rakibin desteğini biraz oynayarak öğrenmeye çalışacağım. Ama ben sabırsızım ya. Pekka'yı basıyorum hemen yani. Maçlarda da böyleyim. Rakibimin Valkür'ü var. Hemen Pekka'nın arasını açacağını biliyorum çünkü. Hemen büyücüyü bastım. Bakın bir tahmin gelmedi Valkür. Tamam, en azından o büyücüyü garanti alsın. Güzel. Büyücü öldü. Rakip ne yapacak? Tamam, Tomruk zaten gelecekti. Evet, Valkür gelecek şimdi onun ortasında. Ya nasıl da biliyorum. Arkadaşlar bunlar artık öyle hamleler ki çok belirlenmiş ya. Yani çok belli, acayip belli. Onun ortasına Valkür geleceği mesela acayip belli. Ve evet, maçı sanırım arkadaşlar kazandık. Yani son kuleyi aldık yani. Maçı kazanmama çok düşük bir ihtimal. Maçı kaybetme ihtimalimiz çok düşük. Eyvah ya, yanlışlıkla Pekka attık. Ay mini Pekka. Tamam ya, ben yani kaç saniye kalmış? Tamam. 54 saniye boyunca full savunmadayız. 54 saniye sonra bu serinin de sonuna geliyoruz. Rakip maçı mı bıraktı? Bir atayım bakayım arkadan Pekka. Maçı bıraktıysa hemen 3 taç atıp geleceğim çünkü. Evet, rakip maçı bırakmış. Arkadaşlar yani son maçımızı da kazandık. Bugün bir tane maç kaybettik. Biraz talihsiz oldu ama olsun. Onun dışındaki tüm maçlarımızı kazanmayı başardık. Arkadaşlar gerçekten yani videonun kapanışını böyle yapayım. Ben bu videoda acayip eğlendim. Siz de eğlendiyseniz ve böyle serileri seviyorsanız like'ınızı, abonenizi alırım arkadaşlar. Evet, bu seriler için gerçekten çok fazla emek veriyorum, uğraşıyorum. 3 taşımızı aldık bu arada. İyi oyuncu diyelim. Ya, teşekkürler dedim yanlışlıkla. Arkadaşlar şöyle hemen bir geçelim. Bakalım. Evet, sanırım olduk. Ve evet, 8900 yeni arenaya ulaştık. Bir hemen SS alayım. Güzel. Hemen yeni arenaya ulaşmamızın şerefine. Şöyle hemen kutumuz var. Onu da hemen açalım. Güzel. 600 altın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni serilerde görüşmek üzere. Bay bay.